Erkek dişi gibi değildir. Onun göreceği iş var, öbürü onu göremez. Onun göreceği iş var, onu o göremez. Bunları bugün yani kadın erkek eşitliği diye bir, bir şey söylüyorlar ama bunu ispatlayamıyorsunuz. Mesela madencilik bir iş koludur ama hanımlar inmiyor. İnsin demiyorum. Ya inmez, inemez yani. Çünkü bünye olarak bunu kaldıramaz. Yani onun yapabileceği iş var. Mesela çocukları bakmak, çocuk büyütmek. Baba bunu yapamıyor. Ya kim ne derse desin Allah Teala'nın koyduğu düzende herkesin Allah'ın koyduğu bir yeri vardır. Herkesi Allah bir yere oturtmuştur. Sen onu oradan kaldırdığın zaman taşları yerinden oynatmış olursun. Şimdi arabada diyelim bir motorun çalışması için efendim sıvı olarak yağ lazım, su lazım, benzin de lazım. Hiçbiri olmadan olmuyor. E iyi de ama bunları birbirinin yerine de koy, koysan olmuyor ki. Suyu efendim radyatöre koyuyoruz, yağı motora koyuyoruz, benzini depoya koyuyoruz. Sen bunların yerini değiştirdiğin zaman sistemi iflas ettirmiş olursun.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.